Tr724 YouTube kanalında Tarık Toros'un yazdığı En Ufak Bir Panikte Yaşanacak Olan başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Eser Karakaş'tan duydum. Çetin Altan devlet cinayetler meselesini şöyle ifade edermiş. Bir devletin asli görevi vatandaşın can güvenliğini, yaşama hakkını korumaktır. Bir cinayet yaşandığında varlık sebebi büyük yara alır. Devlet diz çöker. Devlet bu cinayeti çözümlediği, faili bulup cezalandırdığı, mağdurların hakkını teslim ettiği, adaleti yeniden tesis ettiği zaman diz çöktüğü yerden tekrar doğrulur. Eser Hoca devamla şöyle dedi. Türkiye'de çok uzun zamandır devlet diz çökmüştür. Ben buna çok acıyorum. Devleti hukukla eş anlamlı gördüğüm için devlet kelimesini kullanmamayı tercih ediyorum bir süredir. Teşkilat diyorum. Buradan devam edelim. Artık ülke de bunu saklamıyor. Devlet değil, teşkilat. Aynı isimde TRT'de bir dizi var ve cebinde devletin verdiği kartı taşıyanlar insan kaçırıyor, işkence ediyor ve olan bitenin devletin bekası için yapıldığı algısı pompalanıyor. Acıdır, evet. Zira devlet gücüyle saldıranlara karşı yapacak çok şey yoktur. Tek yapabileceğiniz, gelebilecek şeylere karşı önlem almak olabilir. Az zararla atlatmak, canınızı kurtarabilmek esastır. Kendini koruyabilen iyi bir şey yapmış sayılır ve bunu ileride anlatabilir. Devlet çeteleşmişse, eşkıyalık alıp başını gitmişse, yolda yürürken kıstırıp pataklayabiliyorsa, gücünüz yetmez buna, İmkanınız el vermez önlemeye. Hastalığı herkes görüyor, lakin tedavisini bilmiyor. Bilene de rastlamadım. Tozlu raflardaki ideolojilerle olmayacak bu. Başarılı başarısız pek çok kahraman dünyayı değiştirmeyi amaçlayarak yola çıktı. Değiştiremeseler de izler bıraktılar. Gelişmeler kendi mecrasında aktı. Dünyayı yöneten bir aile veya dış odak komplolarına itibar etmiyorum. Bugün etrafında birleşilecek tek amaç varsa o da şu olmalı: Nefret politikasına hayır. Türkiye benim bildiğim yakın tarihinde hiçbir dönem olmadığı kadar battı. Devlet toplumu ele geçirmiş durumda ve devlete hükmedenler ne derse o oluyor. Ülkede öteden beri devleti ele geçirme mücadelesi de bu yüzden yaşanıyor. Bu yolla toplumu kontrol etme güdüsü var. Görünen o ki en ufak bir panikte çöküş yaşanacak. Aman diyeyim, diyor Tarık Toros TR724'teki köşesinde.